Evet, üçüncü sınıf bölme işlemlerine hemen geçelim. Şimdi bölme işlemi yaparken hemen gidip kırk altının içerisinde üç aramamalıyız. Yapmamız gereken şu. Sayının onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağında dört var. dördün içerisinde üç var mı? Evet var. dördün içerisinde üç bir defa var. bir kere üç. üç dedim. dörtten üçü çıkardım. bir. Bakıyorum. birin içerisinde üç yok. Hemen buradaki altıyı aşağı indiriyorum. on altının içerisinde üç kaç defa var? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Ha, bak on sekiz olmaz. Neden? Çünkü en fazla on altıya kadar gelebilirsin. O zaman beş defa var. beş kere üç, on beş diyorum. altıdan beş çıktı. bir, birden bir çıktı. Sınıf sıfır. Şimdi sonuç burası değil. Sonuç her zaman buradaki bölüm kısmıdır. Hemen otuz altıyı ikiye bölelim. Gidip otuz altının içerisinde iki aramıyoruz. Yapmamız gereken ne? üçün içerisinde iki var mı yok mu ona bakalım. üçün içerisinde iki var mı? iki, dört, dört olmaz iki. O zaman bir defa var. bir kere iki, iki. üçten ikiyi çıkardım. bir. Hemen altıyı aşağı indiriyorum. on altı. on altıda iki kaç defa var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. sekiz defa varmış. sekiz kere iki, on altı. altıdan altı çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Cevabımız on sekiz. Hemen diğerine geçtim. Bakıyorum ikinin içerisinde iki bir defa var. bir kere iki, iki. ikiden ikiyi çıkardım. sıfır. Hemen dördü aşağı indiriyorum. dördün içerisinde iki kaç defa var? iki, dört. iki defa varmış. iki kere iki, dört. dörtten dört çıktı sıfır. sıfır aşağı indirdim. Demek ki yirmi dördün içerisinde iki, on iki defa varmış. Hemen son bölme işlemimize geçelim. beşin içerisinde beş bir defa var. Evet. bir kere beş, beş.
beşten beş çıktı. sıfır. sekizi aşağı indirdim. sekizin içerisinde beş kaç defa var? Ritmik sayıyorsun. beş, on. on olmaz, o zaman bir defa var. bir kere beş. beş. sekizden beş çıkardım. üç. sıfır aşağı indirdim. Demek ki elli sekizin içerisinde beş on bir defa varmış.